Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dereceli maçlarda dünya birinciliğine doğru kasmaya çalışacağız. Sezonun bitimine on sekiz gün kadar var. Dünyada elli dokuz, yerelde de Türkiye birincisiyim. Sizlerin verdiği destekle daha fazla motivasyon buluyorum dünya birinciliği için. O yüzden maçlara geçmeden önce videoya like atarsanız sevinirim. Oynayacağımız destede köstebek roket destesi şu sıralar beni çok sarıyor. Hem de güçlü bir deste. Şimdi ilk rakibe geçelim. İlk rakibi de bulduk. Kupalarımız neredeyse eşit. Kendisi Pekka oyuncusu. Geçen sezonu da dünya birincisi bitirdi. Biz de bol şans yollayalım. Tomruk'la da başlangıcı yaptık. Eğer karşınızdaki rakip destesinde tecrübeli ise bir kartı atmadan önce birkaç kez düşünmek gerekiyor. Bu maçta tam garantici oynayacağım. İksirleri fazla harcarsak bir anda yakalar. Şimdi Tesla'yla da savunma yapabiliriz ya da çarpması çıktığı için şöyle Goblin yıkıcı artı iskeletler yapalım. Elinde çarpması olsa böyle bir savunma yapmazdım. Güzel. Şimdi savunduğumuz kartlar yaşıyor sonuçta. Hayaleti de çıktı. Geriye doğru çeksek Goblin yıkıcıyı belki çalıştırabiliriz. Oo, izin vermedi. Şimdi bu hata nasıl savunsak? Şövalye artı Goblin yıkıcı yeterli olur. Şöyle çekelim. Alan vuruyor zaten. Oo, eğer iskeletleri atsaymışız şu an kule gidiyormuş. <laughs> O kadar sıkıntı yani. Ama destesinde yaşlı da olduğunu bilmiyordum. Yine çarpmayı kullandı. Evrilmesini döndürdü. Tersten oynarsak daha iyi olur. Kartları çok rahat topluyor. Haydut da bize zıplamasın. Buzruğu attım. Zaten sağdan ufak bir hasar yedik. Bu arada geçen sezonu dünyada otuz birinci tamamladım. Bence fena bir derece değil. İlk elli de bitirdiğin sürece çok iyi bir derece. Tabii beklenti benim için büyük. Genelde böyle yükseklere kasabilen bir oyuncu olduğum için dünya birincisi bitirmemi isteyen çok kişi var. Tabii ben de her sezon istediğimde dünya birincisi olmak isterim ama bu mümkün olmuyor. Yani Muhammed Light da istese her sezonu dünya birincisi tamamlayamıyor. Şöyle de bir durum var. Morten mesela bizden çok daha fazla kariyerli bir oyuncu. Tabii onu kupa maçlarında böyle üst üste yensek bile ondan daha kariyerli bir oyuncu olmuyoruz tabii. Onun geçmişine baktığımız zaman bile dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Genel olarak baktığımızda halen öyle. Şu yaşlıyı öldürelim. Mesela o benden daha fazla oynuyor. Daha kariyerli bir oyuncu. Ama sekiz senede bir kere bile dünya <laughs> birincisi bitiremedi. O yüzden yani ne kadar zor olduğunu, e, sizlere de söyleyeyim. Sonra hani, e, bu sezon olmaz. Belki bir sene sonra tekrardan bitirin dünyada birinci. İşin sonuna baktığımız zaman da sezon bitiyor. İlk yirmide falan bitirmiş oluyorum. Yine de Furkan işte üzülme <laughs> falan diyenler oluyor ama halbuki iyi bir şey yapmışım. Orada sanki kötü bir sonuç almışım gibi bir durum doğuyor da şu yaşlıyı tekrar güzel kesiyoruz. O, onu korumak için evrimli koçbaşı attı, o da boşa gitti. Şu an için savunmayı iyi yaptık. Artık atak yapalım. Pekka'yı çıkardı. Goblin yıkıcıyı da koruyoruz.
Öyle bir anda yedi iksir atar mı? Ben de bekledim bekledim, tam iyi zamanda baskıyı kurdum. O da kulede patlar. bin beş yüze kadar fena indirdik. Şimdi savunma zamanı. İlk önce hayaleti keselim. E biz yine aynı hata yapalım. O hala sağ tarafı iksir harcıyor. Sol tarafı alırız herhalde. Yetmezse roketimiz de var. Çok iyi zamanlarda atak kurduk. Rakip de zorladı bizi tek bir atakta alabilmek için. Ama biz harbiden neredeyse kusursuz oynadık. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha düşük. Bu oyuncuyla sanki daha önce karşılaşmıştım. D S'sini unuttum. Tersten köstebeği yollayalım. Üstüne bir de Goblin yıkıcıyı köprüden atsak çok tehlikeli olur ama bazen çok işe yarıyor. Rakip muhtemelen klasik mezarlık D S'si oynuyor. D S'mizde de roket var. Çoğu kişi zehirle birlikte oynuyor ama ben roketi daha çok seviyorum. Eşleşme bizi bayağı zorlayacak. Bu eşleşmeyi aynı taraftan oynamayalım. Öyle yaparsak kartları hem çok rahat toparlar savunduktan sonra atağa gelir. Şu köstebeği de çok rahat tutuyorlar bazen. iki iksire bizim dört iksiri yedi. <laughs> Bir de üstüne savunma yapacağız. İlk önce bir tomruk. Bir de iskeletler. Evrimli köstebek döndüğü zaman roketi de atmamız gerekecek. Onu daha önce iki x'te üç x'te yaparız. Evrimli köstebek bir sonraki kart. Şövalyesi yokken baskı yapalım. Dönüşünde çok sağlam gelemez. Tank kartı yokken. Vurmaya başladık. Mezarlık mı geliyor yoksa? Güzel. Kasırgayı çıkardı. <laughs> Rakip büyük hata yaptı. Madem mezarlık basacaksın, kasırgayı niye atıyorsun? Hem mezarlığı savunduk hem de goblin yıkıcının canı yüksek. Köstebeği atalım hemen. Arkada çalışır. Evrimli kafes bozdu işi. Kulede patlar diye düşünmüştüm. Rakip de maçın yönünü değiştirdi. Biz nereden gitsek oradan gelecek zaten. Tomruk lazım bize. Ulan çok da vurdu ha. Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Köstebek artı roket yapalım. Hasar farkını indirelim biraz. Yavru ejderhayı öldürürüz. Hatta şöyle öne doğru atalım. Şövalye de gidecek ama yavru ejderha öne doğru gel biraz. Hadi.
Bir yandan köstebekle vuralım. Zehiri de çıkardı, fazla iksiri yok. Koş kulede patla. İkinci goblin yıkıcı köprüden. Tam da istediğim gibi yakalayamadım. Hasar farkını kapatmamız lazım. <laughs> Ben savunma için üç dört kart atıyorum. Rakip bir varile savundu yine. Olacak gibi de değil. Yine roketi yedirmemiz lazım. Varili yeni çıktı. İlla bir kart atacak oraya. Evrim şövalyeyi vuralım. Adam rokete buz büyücü atıyor. <laughs> Fena yedirdik yine. Onu beklemiyordum bu arada. Bir savunalım. Bir on iksir olalım. Köstebeği yollayacağım. İskeletler. üç x'teyiz. Şimdi evrimli köstebeği atalım. Rokete de iksirimiz var. Köstebek bir sonraki kart. Hadi son bir roket. Goblinler çıkın vurun bir tane. O kadar kart var, vuramadılar. Eyvah eyvah, yüz on sekiz can. Savunma yapalım. Buradan vermeyelim. <laughs> Kasırgayla çekemedi de. Yavru ejderha kuleyi görme. Yetiş roket. Mezarlık gelene kadar aldık zaten. İyi oyundu. Her attığım roket de fena tuttu. Birinde rakip durduk yere buz büyücü falan attı. Ona rağmen kaybediyorduk. Üçüncü rakibi de bulduk. Kupası çok daha yüksek denk geldi. Daha önce de karşılaştığım bir oyuncu değil. İlk hamleyi biz yapalım. Fazla bekleyesim gelmedi. Tepki verdiği de yok. Buz ruhunu sonradan attım. Hançer düşesi kullandığı için. Rakipte Prenses Kulesi yoksa buz ruhunu önden atmaya gerek yok. Bu nasıl deste? Kendi yaptığı desteğiyle oynuyor. O vuracak. Test atalım biz. Garantici oynayalım. Biz daha fazla iksir harcadık ama en azından hasar yemedik. Bu kupalara çıktıysa demek ki destesi çok tehlikeli. Kıvılcımı varmış. Roketi hemen atmayacağım. Kulesine vurabiliriz biliyorum ama kıvılcımın önüne kesin tank karta falan atacak. İksir zararındayken döngüyü kıralım.
İskeletleri attım. Onun önüne bir şey at sen. Eyvah eyvah, keşişmiş. Roket atıyorum yine de. <laughs> Çok büyük bir riske girdim bu arada. Ama zaten şöyle düşünmüştü. Roket olsa erkenden atardı. O yüzden hiç beklemediği anda bayağı bir iksir karına geçtik. Şimdi durumları düzelttik. İksirlerimiz eşit. Arkadan bir şövalye. Goblin yıkıcı da atalım büyücü için. Küçük büyü olarak bir çarpması vardı. Büyük büyüsü var mı emin değilim. Çok garip bir desteğiyle oynuyor. Çözmek de çok zor. Emin olamayacağım. Bir tomruk. Şu büyücüyü de kessin bizim goblin yıkıcı. Güzel. Patlayınca keser zaten. <laughs> Yine aklımda tehlikeli bir fikir var. İlk önce bir goblin yıkıcı. Keşiş atacağını biliyorum. Şöyle köprüye gelirken atalım roketi. Hadi yetiştireme özelliği. İşte bu. Şöyle bir sıkıntı var. Keşiş atıyorsun. Hemen özelliğine basana kadar bir süre geçiyor ya. Yetiştirmesi mümkün değil. Ama ilk seferdeki gibi bekletmedim roketi. O zaman yemezdi o numarayı. <laughs> Güzel oynadık. İki taraflı güzel savunma yaptık. Bir de tersten köstebek atalım. Bu sefer önüne keşiş atmayacak bence. Bir test atalım. O numarayı yemek istemiyor tekrar. <laughs> Atmadı da güzel. Şimdi roketsiz savunuruz. Tekrar bir Tesla. Goblin yıkıcı da attım. Büyücü çok vurmasın. Maçın kontrolü tamamen bizde. Fazla agresif oynamıyorum. Bu sefer Kıvılcım'ı hemen keselim. Goblin yıkıcı için bir şey daha atsın. Evrimleri döndürdük. Şimdi bu savunmadan sonra atağa kalkabiliriz. Evrimli Tesla'yı dikelim. üç x'e de giriyoruz. Artık evrimli köstebeği atabiliriz. Kıvılcım'ı keselim. Kuleye de vuracağız. Çok yanlış attı. Bayağı iyi oldu. Evrimli köstebeği atmaya gerek kalmadı. Yine bir savunalım.
Bir evrimli köstebek atalım. Hasar farkını açalım da sonradan sıkıntı yaşamayalım. Evrimli büyücünün kalkanını kıralım. Sol tarafı neredeyse aldık. Son on beş saniye, artık buradan da döndüremez. Yine roketle keselim atağını. <laughs> Yine roketle keşişi vurduk. Bundan sonra rakiplerde roket varsa direkt özellik basacak keşişin. İyi oyundu. Bayağı sardı benim maç. Bizden roket beklediği yerlerde de atmadı falan. Harbiden sağlam maç döndü. İyi de yükselmişizdir. otuz yedi kupa aldık. Sıralamamıza da bakalım dünyada kaçıncıyız. on altıncı sıraya kadar yükselmişiz. Dünya birinciliğine de çok yaklaşmışım. Daha fazla üst düzey keyifli maçlar için de destek vermeyi unutmayın. Hype puanlarınız varsa da bu videoya basarsanız sevinirim. Gelen bazı eşleşmeler de bu şekildeydi. Keyifli geçen maçları genelde videoya koymaya çalışıyorum. D S'de bu şekildeydi. İsterseniz roket yerine zehir de alabilirsiniz. O size kalmış. Beni oyun içinden eklemek isteyenler varsa destansı destekçi olabilir ya da destlerinde yeni taktikler öğrenmek isterseniz nihai destekçi de olabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.